Diyelim ki mitral kapağınızda ciddi bir şekilde kaçak var. Mitral kapağınız kaçırıyor ama kalp fonksiyonlarınız düşük. Ya da mitral kapağınız kaçırıyor ama yaşınız yüksek. Ya da ameliyat olmak istemiyorsunuz. Eskiden bu tür sorulara verecek yanıtımız maalesef sizin için yapacak bir şey yok. Kullandığınız ilaç tedavisiyle yola devam edin olurdu. Artık sıklıkla kullandığımız mitral kapak yetmezliği hastalarında hastaları ameliyattan kurtaran yüksek riskli hastalarda kılavuzun direkt olarak önerdiği iki tedavi yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi mitraclip, diğeri ise pascal. İşte bu iki yöntem mitral kapak yetmezliğinde ameliyat yerine kapağı mandallayarak kalp kapağındaki kaçağı engelleyen, kalp kapağındaki kaçakların ameliyatsız tamir edilmesini sağlayan bir sistem. Eskiden mitral kapak yetersizliğinde Carillon adını verdiğimiz bir sistem vardı. Bu sistemi de sıklıkla kullanıyorduk. Ama mitraclip ve pascal cihazının rutin kullanıma girmesiyle Carillon cihazını terk ettik. Artık bu iki cihaz sayesinde hastaların büyük bir kısmında ileri derecedeki mitral kapak yetersizliklerini ameliyatsız tedavi edebiliyor, hastayı ertesi gün evine gönderebiliyoruz. Hatta operasyon sırasında aldığımız görüntülerde kapaktaki kaçağın ciddi bir şekilde saniyeler içerisinde düzeldiğini görüyoruz. Bazı hastalarda tedaviden bir gün sonra bile günde 10 tane aldığı idrar sökücü bir tane düşebiliyoruz. Hatta bazı hastalarda tamamen kesebiliyoruz. Mitral kapak yetersizliğinde mitraclip ve pascal adını verdiğimiz yöntem bizim klinik pratiğimize girmiş yeni nesil girişimsel yöntemlerdir. Bu soruyu sıklıkla sorduğunuzun farkındayım. Maalesef bu iki yöntem de SGK tarafından sıklıkla ödenen bir yöntem değil. Mitraclip işlemi ve pascal yöntemi hala ülkemizde sadece özel merkezlerde, sadece tecrübeli girişimsel kardiyologlar tarafından yapılabilen bir işlem. Yapılan çalışmalarda mitral kapak yetmezliği ileri derecede olan hastalarda mitraclip veya pascal yöntem kullanıldığında hastaların %98'inden mitral kapaktaki ileri derecedeki yetersizlik tamamen normale dönebiliyor. Hastaların %25'inde de kalp yetmezliği düzelebiliyor. Yani sadece kapak düzelmekte kalmıyor, kalp yetmezliğindeki o kötü gidişatta düzelmiş oluyor. Hatta kalp yetmezliği ciddi bir şekilde düzelen, artık kalp yetmezliği sınırının dışına çıkan hastalarımız da var. Mitraclip ve pascal bunlar gerçekten çok etkili tedaviler. Girişimsel kardiyoloji kapak yetmezliklerinde artık ciddi bir şekilde tedavi edebiliyor. Yeni nesil girişimsel yöntemler heyecan verici ve hastalarımızın bu sayede konforunu ciddi bir şekilde arttırabiliyoruz. Ameliyatsız yöntemler gün geçtikçe gelişiyor ve biz de bunları bir an önce uygulamaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, kalp sağlığı ile ilgili diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.